Merhaba arkadaşlar, ben Su Kahyaoğlu.
Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Kahyaoğlu.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir tadım testiyle karşınızdayız.
Evet.
Evet, ne seçenekler benim hiçbir fikrim yok.
Ee, şimdi arkadaşlar iki seçenek getirdim suya. Hangisini isterse. Bir tanesi Dead Horse diye bir markanın e, Hell serisi, yani o en ağır serisinden değişik bir adı var.
Evet.
Eclair gibi bir şey olabilir. Nasıl okunuyorsa bu.
Nasıl oldu? Yalnız kutusuna bayıldım.
Evet, yüz gramlık kutu olmasına rağmen bayağı büyük, şişman bir kutu.
Çok tatlı.
İçinde kim bilir ne var. İlk defa açacağız arkadaşlar bu markayı.
Arkasına bak. Diğer seçeneğim ne?
Ukrayna malı. E, bu da e, W T O.
Bu ne kadar tatlı miniş bir reçel kutusu gibi.
Evet. Evet. <laughs> Aynen, bu yirmi gramlık.
<laughs>
E, bu da limonlu cheesecake.
Aman tam şunun bir görüntüsüne bakar mısınız?
O minnacık.
O kadar tatlı ki küçük bir reçel kutusu.
Evet. Şimdi eğer e, Dead Horse'u seçersen e, maklaud'un lülesini yapacağım. Ki lülede.
Tamam.
Eğer ki W T O'yu seçersen e, Zomo Edition Alpaka'nın e, Swamp Lily rengindeki modelini kullanacağız.
Tamam.
İkisinden biri. Hangisini tercih edersen onu yapacağız.
Ben bugün bunu denemek istiyorum. Bu biraz kitap kutusu gibi. Bugünkülerin ikisi de çok değişik tipli arkadaşlar. Bakar mısınız?
<laughs> Evet, yani yüz gram olmasına rağmen çok büyük bir kutu.
Bu da
İçinde ne var yani?
acaba ekstra C D mi hediyesi?
Değil mi?
<laughs>
C D kutusu gibi biraz. Eskiden böyle evet, PlayStation şeyleri vardı.
Tamam, bunu seçiyorum ya. De, ne nasıldı?
Nasıl nasıldı?
De, Dead Horse mu?
Dead Horse, evet.
Dead Horse.
Yani ölü at gibi bir şey.
Eclair. Dead Horse. <laughs> Tam şey var.
<laughs>
Böyle reklam ismi gibi.
Evet, bu Ukrayna malı.
Evet, açıyorum o zaman.
Şurasında evet, sen açıl sen de. O zaman e, maklaud'un lülesini kullanacağız. Ki lüle.
Tamam. Acaba böyle çekerek mi? Evet.
Bu ne ya öyle?
Wow. Şöyle bir kutu çıktı arkadaşlar içinden. Bunun içine koymuşlar.
Ha, bu direkt öyle sürgülüymüş ha.
Hmm. Aa, içinde miniş de etiket çıktı.
Tamam, o benim.
Her zaman etiket hediye ediyorlar çünkü.
Evet. Etiket benim her zaman.
Tamam, bunu ben çalmayacağım. Geri içine koyuyorum. Çekmeceliymiş. Wow, paketi var ya. İnanılmaz. Dokusu farklı. Yani çok kaliteli bir ambalajı var.
Evet.
Simsiyah ve evet, dur göstereyim.
Şuradan yırtma yeri var.
Bu şekilde siyah kilitli bir paketi var arkadaşlar. Açıyorum. Yırtma yeri olan paketlere bayılıyorum. Çünkü biz yine makas getirmemiştik.
<laughs>
Oo.
Biraz fumar gibi arkadaşlar paketler.
Hmm, mis gibi koktu. Sen direkt aç çünkü benim elim kirlenmesin.
Aa, direkt buradan şerbeti geldi galiba.
Aynen, direkt şerbeti akmış biraz. Paketi yırtınca. Kokusu, hmm, kurabiyeli bir şey mi bu? Hmm, tamamen kurabiye kokuyor şu an.
Evet.
Bisküvi, kurabiye, muzlu kurabiye şey gibi bebek. Nedir bebek bisküvisi benim sevdiğim cici bebe.
Petibör mü?
Cici bebe, cici bebe. İçinde de kocaman balı var.
Evet.
İnanılmaz cici bebemsi kokuyor.
Petibörümsü mü yani?
Tamamen. Pet, ay cici bebe. Cici bebe bence.
Cici bebe. Cici bebe.
Çok buram buram bisküvi.
Evet.
Bisküviymiş demek.
Evet, o zaman doluma geçiyorum ben.
Bunu direkt anladık. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu şekilde Maklaud'un lülesini üzerine folyoyu çektik. Onlarca delik açtık. Ki daha rahat çekim olsun diye. Evet, şimdi közleri koyma vakti geldi.
Tadım testine. Evet arkadaşlar, közlerimizi koyduk. Şimdi tadım testine başlayabiliriz.
Evet, tadım testi bendeydi.
Evet, başlayan sendin. Bugün Mamay.
Mamaya kastım lan.
Ben merak ediyorum. Normalde çünkü ben bisküvi falan sevmem ama bunun kokusu böyle bir hoşuma gitti. Bu arada hep canım şey havalar soğuduğu için iyice benim de o tarz böyle bisküvi falan istiyorum. Kurabiye, kek.
Ben çok seviyorum bu tatları.
Biliyorum.
Yani pastane tadı harika oluyor.
Beğendim.
Gerçekten güzel. Şimdi ben bunun içeriğine bakmıştım arkadaşlar ne olduğuna. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam karamel, krema, bir de bisküvi mi vardı? Öyle bir şey vardı galiba. <laughs> Yani bir saat önce baktım ama şeyi unuttum.
Öyle bir şey de karamel, aynen. Karamel krema ama bisküvi.
Evet, öyle bir şey olması lazım. Gayet güzel. Yani bu ağır serisiymiş.
Bence de güzel.
O üzerinde yazan, e, şuradan Hell Line yazıyor.
Hı.
E, özellikle toprak lülede için.
Öyle mi?
Tabii öyle yazıyordu.
Hı.
Kendi sitesinden bir baktım. Nereden baktım tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Orada hani bol dumanlı, e, sert serisi, işte özellikle tercih edilmesi gereken lüle kil. Ben de bunu kullandım. Maklaud'un kil lülesini. E, Kong da kullanabilirdik ama çok fazla Kong'la içim yapıyoruz arkadaşlar. Hani biraz farklı olsun, hem de bu lüleyi ben bir kere denemiştim. Nasıl olduğunu bir de bu e, aromayla deneyelim istedim. Nasıl sence?
Bence güzel. Şu anda ağır değil. Muhtemelen daha yeni çekim yapmaya başladığımız için.
Evet.
Ama bir herhalde on beş yirmi dakika sonra ağırlaşacak.
O bisküvi direkt ilk çekerken geliyor.
Evet.
Ee, hangi markayla, eskilerden içtiğim hangi markayla karşılaştırabilirim diye düşünüyorum. Hiçbiriyle karşılaştıramadım. Evet.
Farklı bir tadı var.
Evet. Kuru bir kurabiye. Bisküvi değil zaten, yanlış söyledim ya.
Ha. Karamel, krema.
Karamel, krema, süt. Bisküvi tadı yok bunda.
Ha, bisküvi yok mu?
Hayır, bisküvi tadı geliyor ama bisküvi yok içerisinde, tamam.
Totally zaten bisküviye benzediği için.
Evet. Acaba dedim Revaşı bisküviye benziyor mu falan diye düşünüyorum ama bisküviyle alakalı değil bu. Ben petibör dedim ya başta, o yüzden böyle oldu.
Yani
Kuru bir kurabiye tadı geliyor.
şu an içinden
Karameli çok ben algılayamadım.
evet ben de çok algılayamıyorum.
Evet.
Ama bir böyle baş ağrıtan bir ağırlık var. O sanki karamel hissi gibi geliyor bana.
Bilmiyorum. Ama hani karamel tadı güzeldir. Şunların şöyle bir yerini değiştirelim.
Yani karamel değil de ne geliyor ya? Bir şey geliyor şu an. O kremanın hafif keskinliği geliyor ya da sütün.
Sütün olabilir evet. Benim bu zamana kadar içtiğim en güzel süt o mesela e, Butan'ın sütü vardı. O çok güzeldi. Bir de çok öncelerden P L S'nin sütü vardı. O da çok güzeldi. Onu işte buhur karışımı yapıyorduk.
Hı hı.
Bak görüyor musun şerbet?
Bu arada evet.
Çok sözünü kestim. Şerbet direkt akmaya başladı arkadaşlar. Alttan delikli lülelerde çünkü böyle bir problemle karşılaşabiliyorsunuz. Şerbetlik kullanmakta yarar var. E, kullanmazsak ne olur? E, Şerbet aşağı e, şişenin içine inmeye başladığı sürece e, suda çekimde bir acılaşma, acı bir tat vermeye başlayacak. Bu da içim keyfini yarı yarıya düşürüyor. Bende hiç keyif vermiyor. E, çok güzel olmuyor. Evet, sen devam et hayatım. Ne demiştin? Unuttun mu?
<laughs> Hayır hayır şey diyecektim.
<laughs>
Böyle bir bariz bir tat var ama o tadı bir şeye benzetemiyorum şu anda. Onu söyleyecektim.
Acı badem kurabiyesi.
Acaba kurabiyesine mi benziyor? Hiç alakası yok.
<laughs>
Yani kesinlikle cici bebe falan değil. Başta söylediğim her şeyi unutun.
Değil. Değil.
O kesinlikle değil. Daha böyle keskin bir tadı var. Hani bisküviye benzeteceksek de. Normal bildiğimiz bisküviler gibi bir tadı yok. O kadar şekerli de değil zaten gelen tat.
Aslında şöyle, mesela asitik düzeyi sıfırmış. Ee, şimdi gözüme canlandırmaya çalışıyorum tabloyu. Ee, tatlılık oranı iki olarak değerlendirilmiş.
Hı hı.
Ama hani on üstünden mi değerlendirmiyor, beşten mi değerlendiriyorlar bilmiyorum.
Onun üzerinden bilmiyoruz.
Evet. Çünkü öyle bir şey yazmıyordu. Böyle hani şey, hantal bir tat ama. Yani ağır, hantal.
Evet.
Ee, bu böyle tek düze meyvelerle, yani herhangi bir meyve karışımı değil de, kokteyl olarak değil de arkadaşlar. Çok örnek vereceğim. İşte El Fakir'in e, karpuzuyla, çileğiyle, böyle tek bir meyveyle işte yüzde otuz oranında harmanlanabilir. Böyle bir şey yapılabilir. Ya da pasta dilimi konulabilir. Hani bir tada ihtiyacı var çünkü çok hantal bir tat.
Evet.
Ee, ama böyle bisküvinin tatlılığı değil de o kurabiyenin sertliği var.
Olabilir aynen. Diyet kurabiye. Şekersiz.
Yani duman oranı şey ama iyi. Gerçekten iyi. İlk çekişteki o tatlılığı hissedebiliyorsun arkadaşlar ama devam çekişte e, o tatlılık gidiyor.
Evet.
O dediğimiz gibi işte kurabiyenin o sert kısmı tad olarak gelmeye başlıyor. Yoksa böyle atıyorum on beş yirmi saniye bekleyip ilk çekişte o tatlı sütü, karameli e, orada algılayabiliyoruz.
Ben de her çekişte bir, bir- bu şu damarlarımda sızıntı yapıyor ya.
Allah Allah.
Evet. Felaket. Yani ben bunu bir yarım saate gitsem pert. Baş ağrısından uyuyamam akşam.
<laughs>
O yüzden ağır bence.
Olabilir. Yani bu bir de işte en ağır serisi olarak gözüküyor.
Tadında da böyle ağır ya gerçekten yüreğime oturdu o.
Yani şimdi burada büyük ihtimalle iki çeşit ya da üç çeşit, e, yaprak karışımı var sanırım. Çünkü, e, hem Bolivia Black yazmışlar, işte kahverengi Virginia ve Tombak yazıyor ama tombak ne anlama geliyor?
Üç çeşit yaprak.
Olabilir ya üç ya iki, bilmiyorum.
Evet, üç çeşit yaprak. Bak üç yaprak var üstünde.
Evet, yani siyah, açık renkli kahverengi ve koyu renkli kahverengi, yani öyle bir şey var.
Aynen. Ve koyu kahve.
Belki içerisinden çay da olabilir. Çay yapraklı hatırlıyorsun.
Belki. Evet.
Bir tane bir Unique Blend miydi?
İçmiştik.
Hookah Unique miydi? Öyle bir ismi olan Kanada Dream'di hatta.
Adını hatırlamıyorum ama. Hı hı.
O çay yapraklıydı. Belki de bu da öyle bir şey olabilir.
Bayağı ağırlaştı.
Evet, yani zaten öyle olacağı belli.
Benim için. Boğazım direkt vuruyor şu an.
<laughs> Evet.
Son çekimimde ciddi boğazıma vurdu.
Biz serisi de şey işte yani problem. Yani şerbetin aşağıya akması acılaştırıyor tadı.
Hmm.
Yani tam net düzgün e, o hani kahve filtresini kullanıyoruz ya şu anda.
Evet.
O aradaki farkı görüyoruz o.
Evet, evet.
Onun gibi bir şey yani bunun olmaması gerekiyor.
O zaman şerbeti kullanmak şart mı?
Şerbetli kullanmak şart oluyor alttan delikli lülelerde. Ama bazen mesela konk bazen inmiyor. Nedense bazen de şapur şupur hemen aşağıya dökülüyor. O biraz farklı bir şu şu kısımdaki boğumla alakalı anladığım kadarıyla. Bazen o da birikiyor.
Hmm.
Bazen de oradan komple aşağı iniyor. Farklı bir şey. O kullandığım contaya göre değişiklik gösteriyor lüle burada.
Evet.
Ama mesela maklaud'la içmiş olsaydık Skytech'le, o zaten biliyorsun şurada tüpü var.
Evet, oraya bile çekti.
Tüpe doluyor. O yüzden hiçbir sıkıntı kalmıyor.
Suya inmeyecekti.
Devamını aynı tadı alacaktık ama hani biraz farklılık olsun diye arkadaşlar bu e, custom mamayı çıkardık. Bu da biliyorsunuz e, takip ettiyseniz e, daha önceden çekilişte çıkmıştı bize ve e, dünyada tek olan bir tasarım. Başka bu tarz bir tasarım yok custom mamayın.
Benim hayatımda tek muhtemelen de son kazandığım çekiliş.
Biraz böyle vape gibi bir tadı geliyor ya. Vape, ya da ben vape'i çok özledim.
Evet. <laughs> O yoğunluğu özledim.
Evet, vape. Ya çok özledim evet o yoğunluğu ya da gerçekten ona çok yakın bir tat oldu.
Tat direkt bence ağızda tok bir his yarattığı için sende vape hissi yarattı. Çünkü ilk çekimde böyle ağzın dolu dolu oluyor.
Evet, dolu dolu geliyor.
O yüzden de vape hissi yarattı biraz bende ama gerçekten sertleşti. Benim içebileceğim bir şey değil şu an. Tat değil.
Evet. Gayet güzel, ben çok keyif aldım.
Tam senlik zaten.
Zaten ya, tam benlik evet.
Senin ta- sevdiğin tatlar ve ağır olması.
Evet.
Boğaza vurumu da yoğun. O kilo.
Evet, yani ben bunu e, finalde yapmam.
Tam Furkan.
Çünkü arkadaşlar hani finalde yaptığım zaman e, şöyle bir güzelliği oluyor finalin. Şerbet biliyorsunuz orta kısımlarda aşağı inmiyor hiçbir şekilde. Hep kenarlarda duruyor. E, bu yaprağın canlı kalmasına e, fayda sağlıyor ama tat oranı bence düşüyor. Alttan delik olduğu zaman daha böyle yoğun bir tat geliyor. Sanki biri buradan itekliyormuş gibi. E, o yüzden hani alttan delikli lüle arayışım hala var. E, farklı bir şey bulmak gerekiyor böyle. Şu an
Artık çok çeşitli alttan delikli çıkmıyor sanki. Daha çok böyle şey diğerlerine döndüler.
genelde genelde hep final var zaten. Genelde final var. Finalin çünkü temizliği vesaire her şey çok daha rahat oluyor. Duman yoğunluğu finalde çok verimli oluyor. Yani final bile olsaydı bu iki katı duman atardı. Çünkü ben aynısını şeyde denedim. Ee, en son yaptığımız çekimdeki neydi? Satir içtik.
Evet.
Pistachio Hunter. Ben onu işte iki üç gün sonra Silvia'da denedim. İki katı, iki buçuk katı duman atıyor ama tat o kadar düşüyor.
Evet.
Yani ben alttan alttan delikle daha randımanlı o performansa ulaşabiliyorum, tat performansına.
Onda öyle bir. Yani çok duman tatminli olmasını istemeyen insanlar için alttan delikli daha iyi.
Zaten aşırı duman iyi bir şey değil evde özellikle. Yani ev duman altı oluyor, birbirimizi göremiyoruz.
<laughs> Bir de işte içinde kullanılan e, o e, bitkiseldir ya da kimyasaldır bilmiyorum. Gliserinle alakalı bir durum var. O gliserin arkadaşlar evde böyle bir sis perdesi yaratıyor. Duman çıkmıyor. Yani duman öyle olduğu yerde kalıyor.
Evet. Oturuyor.
Evet, o vape'de de öyleydi.
Ciddi uzun süre havalandırmak gerekiyor bu sefer yani o dumandan kurtulmak için.
Evet. Hatırlıyorsan bizim kendi yaptığımız o bitkisel gliserinlerde duman burada kalıyordu.
Evet, bizim es- eskiden aynen bir odalara ayırıyordu yani tek bir odadaysanız.
Bizimle beraber geziyordu. <laughs>
Bir bakıyorsunuz o koridorlarda, diğer odalarda bile duman var.
Güzel, ben çok beğendim. Ama dediğim gibi biraz acılaşmasının sebebi kesinlikle suyundan kaynaklanıyor.
Suyundan.
Ee, ama bu evet.
Çok iyiydi ama yani suyun rengi şu an bildiğiniz kızıl. Ha, gözüküyor zaten ucundan biraz şöyle çekeyim.
Evet.
Tam net gözüksün hatta.
Yani bu takıma da şerbetlik olmuyor ama. En azından bende olan şerbetlik olmadı. Başka bir markanın şerbetliği belki olur. Ee, bir tek şeye oldu. Ee, Nagrani takımına oldu.
Hmm.
Yani Mexanika'ya da olmadı.
Hmm.
Evet. Yani belki bendeki şerbetlik olmadı. Hangi markaydı? Maltbeer'ın şerbetliği. Olmadı yani. Şu kısma e, bir türlü oturmuyor. Hele Mexanika da hiç oturmuyor çünkü Meksik-, Mexanika'nın bu conta altındaki lüle aparatı direkt e, içeri geçmeli.
Hmm.
Ama e, şerbetlik dişi gibi gör. Yani bir çıkıntıya oturması lazım.
Anladım.
O yüzden oturmadı.
O yüzden olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umarım e, faydalı olmuştur. Bu Dead Horse'un e, Hellline'ından herhalde Eclair diye okunuyordur diye düşünüyorum. E, farklı bir şeyi var. Altında da H altı yazıyor. H altı.
Serisinin adı olabilir belki.
Herhalde serisi olabilir. Evet. Yani Hell Line'ın H altısı bu tada tekabül ediyor olabilir.
Hı, gibi olabilir.
Kutusu falan harika.
Aynen, çok şık gerçekten. Yani o çekmece olayı da güzeldi.
Evet, mesela arkasında şöyle bir şey yazmışlar.
Açarken.
İngilizce de yazıyor arkasında. İşte soğuk yerde, karanlık bir yerde muhafaza edin.
Muhafaza.
İşte yüz gram. Aynen. Bak şeker şurubu vesaire, gliserin hepsini arkada yazmışlar. Normalde biliyorsun Rus ve Ukrayna markalarında böyle bir şey yazmıyor.
Evet, yazmıyor. Altta Instagram hesaplarını, Telegram hesabını bile eklemişler.
Gayet güzel. Yani eğer bulabilirseniz arkadaşlar böyle kurabiyeli tat seviyorsanız, tam bisküvi olarak söylemeyelim ama belki bisküviyle tatlı bir bisküviyle çok çok güzel bir hale gelebilir. Kesinlikle deneyin. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Evet, kapanış sende hayatım.
Evet. Yine yeni bir tatla karşınızdaydık arkadaşlar. Umarız beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika.
Dedim ben.
<laughs> Bir dakika. E, bir sonraki tadım testini e, takipçi dostlarımız belirlesin.
Hmm, tamam.
E, ya bu elimde görmüş olduğunuz işte World Tobacco Original, yani neydi? Limonlu cheesecake. Ya bunu deneyelim arkadaşlar. E, ya da Tangiers'ın e, Black Kashmir var.
Oo, felaket ağır.
Evet, yani o ikisinden birini siz karar verin arkadaşlar. Ya Instagram'dan ya da videonun altına yine yorum yazabilirsiniz. Sizin beğendiğiniz, sizin istediğiniz bir şey yapalım, tadım testini gerçekleştirelim. Evet, kapanış sende tekrardan.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı ve yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.